Efendim, kiralık ev ilanlarında sıkça görülen bayana ya da aileye ifadesi bir şikayete konu oldu. Bekar bir erkek istediği evi tam da bu nedenle kiralayamayınca Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na şikayette bulundu. Kurum ev sahibine beş bin, emlakçıya üç bin lira ceza verdi.
Bekar erkeğe ev vermem demek ayrımcılık sayıldı. Hem ev sahibi hem emlakçı idari para cezası aldı. Gerekçe cinsiyet temelli önyargı.
Aile evi diyorlar. Mesela çocuk çok daha fazla kirletir. Ö- Öğrenci ne yapacak yani bir eve, anlatabiliyor muyum? Ön yargılı olduğunu düşünüyorum.
Bekar erkek olduğunda kesinlikle ve kesinlikle vermek istemiyorlar ev sahipleri. Ama ben böyle ol- yani doğru olmadığını düşünüyorum açıkçası.
Borçlar Kanunu'na göre de e, müeyyidelendirilen e, ve yasaklanan fiillerden bir tanesi. Bu tip sözleşmeler tanzim edilemez, doğrudan kanuna aykırılık söz konusu.
İstanbul'da yaşayan bekar bir erkek istediği ev kendisine kiralanmayınca soluğu Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nda aldı. Ev sahibi ve onun talimatıyla hareket eden emlakçıya şikayet etti. Cinsiyet temelli ayrımcılığa uğradığını öne sürdü. Emlakçı ve ev sahibi ise daha önceki kötü tecrübelerini anlatarak kendilerini savundu.
Artık bekar erkeklere bu evi kiralamayacaklarına dair bir kararlarının olduğunu ve bu çerçevede kira sözleşmelerinin e, yapılacağını söylüyorlar. Onların kabulü de tabii bu kararda etkili oluyor.
İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu başvuruyu haklı buldu. Ayrımcılık yasağının ihlal edildiğine hükmetti. Ev sahibi hakkında cinsiyet temelli önyargıda bulunduğu için beş bin lira idari para cezası verildi. Emlakçıya da ayrımcılık yönündeki talimatı uyguladığı için üç bin liralık ceza kesildi.
Biraz daha sahip çıkmamız gerekiyor birbirimize. Erkek bayan demeden.